Selam herkese. Bugün yine metro altındayız. Şimdilik yapıyor, duyuyorsunuzdur. Ben de birazcık <laughs> rahatsızlandım. Oturdum. Videoyu koymuştum zaten, dişlerim biraz sıkıntı yarattı. Dişleri çekmeye gitti. Oradan da birazcık rahatsızlandım ama yine de eşimi yalnız bırakmayayım istedim. Müziğe geldik. <laughs> Bir de çok parlak parlak giydim bugün ama moralim bozuk olunca <laughs> rahatsızlandım. Ne zaman rahatsızlansam böyle giymeye çalışıyorum genelde. Renkli renkli. Kendimi motive edeyim diye. Dişimi çektiler. <laughs> İki dişim birden çekildi. Dedim bari olmuş ikisi birden olsun. İki acıyı bir anda atlatayım. Gözüm bir yandan iltihap kaptı. <laughs> Bir yandan da kum dökmeye başlamışım. Olsun bu, bu halimize bir şükür değil mi? Yine ayaktayız. Yine sağlıklıyız. Çok şükür bin şükür diyelim Allah'ımıza. Daha beterinden saklasın ya yürüyemeseydim, ya dışarı çıkamasaydım, işlerimi yapamasaydım. Allah'a binlerce kez şükürler olsun Rabbime yine. Daha beterinden korusun Rabbim inşallah. Bu arada bütün hastalarımıza genelde her zaman söylemeye çalışıyorum. Rabbim ya Şafi ya Hay ismiyle şifa versin. Bu çirkin halimi hoş görün olur mu? Göz bir yandan iltihap çaktırmamaya çalışıyorum. Göremiyorum. Acıyor. Yine de Allah razı olsun hepinizden. Canlı yayınlarımda falan beni hiç yalnız bırakmadınız. Her zaman yanımda destek oldunuz. Çok ama çok teşekkür ederim hepinize. Çirkin halimden dolayı da tekrar tekrar özür diliyorum. Olsun. <laughs> Çirkin mirkin. En sade halimizde gözükmeye çalışıyorum genelde ama olsun değil mi? Bunlar şükür, bin şükür, çok şükür. Konuşamıyorum bile bugün yorgunluktan artık. Şimdi o yüzden bu kadarla kalayım. Saçmalarım, açmalarım daha fazla. <laughs> Ondan sonra bilenler bilir, o kadar diksiyon eğitimi aldı, spikerlik eğitimi aldın, hani nerede denmesin değil mi? Öğretmenlerimize yazık olur, o kadar eğitim aldık çünkü. Şimdilik Allah'a emanet olun, tekrar diliyorum. Rabbim bütün hastalarımıza Ya Şafi, Ya Hay ismiyle bir an önce şifalar versin inşallah. Allah'a emanet olun.